Önce Agah Bey'in odasına uğradılar demek. Gözün açık olsun Ayfer. İçimden bir ses bugün oralar biraz hareketli olacak diyor.
Peki Şeniz Hanım.
Görüşürüz.
Şeniz Hanım.
Buyurun.
Madem başka çaremiz yok, madem düştük birbirimizin ocağına, muhtacız yine sana. Biz seninle kol kola girmeye razıyız.
Aynen dün geceki gibi. Nedim ne yaparsa yapsın, sen dışarıya sorun yokmuş gibi davranacaksın. Boşanma protokolünü imzalarken bile.
Aa, ayol bir de boşanma protokolünü mü imzalayacak?
Güle oynaya imzalayacak.
Bu kız boşanma protokolünü imzaladıktan sonra ne olacak? Kim tutacak amcasını?
Ben Neriman Hanım. Nurten! Söyle arabayı hazırlasınlar, Ceren Hanım dışarı çıkacak.
Peki efendim.
Telefonun hala kapalı. Şirkettesin biliyorum. Oraya geliyorum.
Oturup konuşacağımız yerde sen bir de gezmeye mi gidiyorsun yine?
Aa, gezmeye değil ayol, kocasının şirketine gidiyor. Kocasına hayırlı olsuna gidiyor. Kızım yarın öbür gün beni de götür de bir okuyayım, üfleyeyim. Bir nazar duası okuyayım damadımın odasına. İşleri rast gitsin.
Sen hiç merak etme babaanneciğim. Ben şimdi kocamın şirketine şöyle bir ayağımı sürerim, uğur getiririm ona zaten.
Sen nereye?
Cenk'i görmeye.
Ceren'cim, bak ablan da kocasını görmeye gidiyormuş.
Harika. Abla kardeş beraber gideceğiz yani şirkete, güzel. E hadi gel bakalım, yolda elticilik oynarız.
Sen nereye Seher Hanım? Aa, dünürüne çayaysa ben de geleyim.
Ya Allah aşkına sen bir eksik ol. Dünürümle baş başa konuşacaklarımız var bizim.
Konuş sen, alık konuş.
Hadi. Hadi benim saftirik dünürüm, hadi. Hadi benim yüzümü kara çıkarma, hadi.
Şeniz Hanım. Ne oluyor yine? Ben elim bağrımda boşanma haberi beklerken kalkıp şirkete gidiyor bu kız.
Baltayı taşa vurduk. Seher Hanım. İkimize de geçmiş olsun. Boşanmayacaklar.
Kolay gelsin Nurten Hanım. Domates soymak yakışıyor mu hiç eline? Senin daha mühim işlerin yok mu? Ajanlık yapmak, hırsızlık yapmak gibi.
Bana bak. O hırsız lafını geri al. Yediririm sana o lafı. Yüzsüz. Hem suçlu hem güçlü mü kesildin başımıza?
Yalan mı? Kim hırsız gibi sinsi sinsi girdi odama? Kim yattığım döşeğin altına elini uzattı?
Utanmaz seni. O döşeğin altında ne vardı? Onu da de bakayım. Ha? O işte. Bozdum ne oyunun varsa. Hadi Neriman Hanım hadi. Vadeniz doldu sizin. Çok yakında babaanne torun ikinizi de yolcu edeceğiz. Arkanızdan tef çalacağım, tef.
Kim kimin arkasından tef çalar hiç belli olmaz.
Hem elti hem de abla kardeş olmak çok güzel bir şey değil mi abla?
Sen ne kadar keyiflisin bugün.
Yani şimdi gece keyifli uyuyan güne de keyifli başlar. Ama senin biraz canın sıkkın gibi. Abla istiyorsan ben sana bir iki taktik verebilirim.
Yani bu raporlar bize yapacağımız yatırımlarla ilgili öngörü sağlıyor. Bu örnek özelinde konuşursak da burası bize çok riskli. Uzak durun, burada ekmek anca taştan çıkar diyor.
O zaman biz niye bir saattir buna çalışıyoruz?
Risk önemli çünkü. Risk yoksa kazanç da yok.
Sen de risk almaya bayılırsın çünkü.
Yani aldım işte seni. Bak karşımdasın.
Peki. Gerçek riskin ne olduğunu biliyor musun? Babana koş. Kaptanın şirketi bana ne karşılığında bıraktığını sor. Çünkü şaka yapmıyorum. Şirketi elinizden alıyorum.
Koskoca Karaçay Holding'in tek sahibi tek başına Nedim olacak. Ya senin emeklerin? Mümtaz geminin sahibiydi. Ama kaptan sendin. Şimdi onca yıl alın teri döktüğün şirketle ilgili kararı bir iş insanı olarak değil, bir aile babası olarak veriyorsun. Yanlış yapıyorsun. Çocuklarımızın geleceği için yanlış yapıyorsun.
Hayırlı olsun. Anlaşma yapmışsınız Nedim'le. Biz ona her şeyi veriyormuşuz. O bize ne veriyor peki?
Siz neler anlatıyorsunuz Şeniz Hanım? Nasıl olur ki şimdi birdenbire?
Gönül işi bu Seher Hanım. Bu işler böyle birdenbire olur.
İyi de onların evliliğinde gönül falan yoktu ki. Ceren'in gönlü kimde siz iyi biliyorsunuz. Şimdi ne oldu da?
Ben maalesef Nedim'in gönlünden bahsediyorum Seher Hanım. Neden hala boşanmadı? Neden hala karısıyla aynı yatakta sanıyorsunuz?
Yok öyle bir şey. Evet odaları ayırmadık ama onların yatakları ayrı. Biliyorum ben.
Ah Seher Hanım ah. Ya yanlış anlamayın ama yani sizin bu saflığınız tamam çok tertemiz, çok naif bir saflık. Ama ben burada yataktan çok daha fazlasından bahsediyorum. Kızınızın büyük planları var. Ve maalesef Nedim de kızınıza olan zaafı yüzünden o planların bir parçası olmak üzere.
Sen ne yaptın baba? Hem Ceren'den kurtulsun hem de bütün her şeyi alsın öyle mi?
Bak oğlum.
Peki biz? Biz ne alıyoruz baba?
Sadece Nedim değil. Hepimiz. Hatta sen evliliğinde o küçük şeytan yavrusundan kurtulacağız. Bu bize yakışmayan, aile olan hiç kimseye yakışmayan itiş kakıştan, bütün bu kepazeliklerden kurtulacağız Cenk. Bak oğlum, şirketin kimde durduğu, kimin nerede durduğu önemli değil. Biz bir aileyiz. Bu şirketi idare edebiliriz hep beraber.
O ikisi boşanınca sadece şirketi değil,
Sadece şirketi değil. Ne? Ne olacakmış onlar boşanınca? Oğlum şirketten başka ne? Söylesene.
Bu çok fazla baba. Çok fazla. Şirketi de ona verdin. Cemre'yi de ona verdin.